Ben Zeynep. Bugün yanımda Alperen var ama konuşmak istemiyor. Kendisi neden konuşmak istediğini bilmiyorum. Evet, şuradaki Alperen Y T olan o. Onun hesabını size gönder göstermiştim. Hatta kankam, kuzenim demiştim. Bu arada sizinle kutu açılımı yapacağız. Oo, on beş kutum var. Ve ondan ne çıkar bilmiyorum. Önce efsanevi oranlarımı göstereceğim. Efsane falan. Ben mega kutudan gösterelim size. Evet. Destansı sıfır nokta beş, gizemli sıfır nokta iki, efsane sıfır nokta beş, yani beş yüz beş yazıyor, bilmiyorum. Her şeyi siz anlarsınız be. Ben bilmiyorum. Anlarsınız. Anladınız siz galiba. Bilmiyorum. Tamam, o zaman şimdi kutu açılıma başlıyorum. Birinci kutumuz. Hiçbir şey çıkmadı. Ses çok fazla çıkıyor. Ben çok fazla ses istemiyorum. Alperen yaklaşırsa bile demesin. Üç elmas çıktı. Supercell'in kankası üç elmas. <laughs> Supercell üç elmas vermezse böyle şaşırıp kalıyorum bu kutu açılımlarında. Allah! Dur, pardon. Alperen şu an çıldırıyor, o da oynuyor da. Ya on bir kutum kaldı, hala bir şey çıkmadı, ağlayacağım. Bakın unutmayın, efsane oran beş yüz beş. İşte artacak mı bakalım. Hiç artmıyor. <laughs> Ya bana bakıp da niye gülüyorsun? Dokun. Açıyorum. Dokun dokun dedi, salladım. on sekiz elmas nedir? Bari elmas güzel ver. İşte kankam bana sonunda istek onu. Tam bir sesimi duydu ya. Ya Allah rızası için istek. Spike var çocuğun. Kupa yolundaki ücretsiz kutudan çıktı bir de çocuğa ya. Çocuktaki şans dokuz tane. dokuz tane kaldı. Yemin billahi çıldıracağım ha. Savaşçı seçiyor. Ne seçeceğim? Rosa'ya çık Rosa. Durun arkadaşlar, Rosa'yı alacağım. Rosa'yı şimdi fulllemeye çalışıyorum da. Tam aldım.
Rosa is my name, botany's my game.
<gasps> Hayvan gibi kutu açıyorum. Mortis almış. Çok kupa kaybedebilirsin ondan maçtan sonra. <laughs> Allah. Ne yapıyorsun ya? Çocuğun eli uğursuz.
Beş elmas çıktı. Ne uğursuz ya.
Beş elmas çıktı, beş. Aa, yirmi bir olmuş. Aa, kendime onunla altın alırım. Altın alacağım. Aa, sesini duydu az önce. Beş elmas.
Ben konuştum ya az önce sana.
<laughs> Çocuk. Çocuk. Ben şu an ne gösteriyorum biliyor musunuz? Şu yirmi dokuz şeyi gösteriyorum. Ben de yirmi bir, onda yirmi dokuz ya sekiz elmas. Sadece sekiz elmas istiyorum ama sekiz elmas da vermez. Bu arada Tanuki Jesse gelecek. Ben de izin alıp acaba yüz yetmiş taş götürsem diyorum ama almaz kesinlikle. Almayacak. Alperen de oradan elini sallıyor. Salla salla. Yer yerinden oynasın diyor. <laughs> Neye gülüyor?
Have much fear, Mortis is here. I am a creature of the night.
Mortis'in sesleri iyi.
Have much fear, Mortis is here.
Yani bir sus. Allah Allah. Mortis, Mortis, Mortis. Bu arada arkadaşlar size bu bölümde, bu bölümden sonraki yirmi üç Nisan'da bu bölümdeki şeyde ne göstereceğim biliyor musunuz? Bundan sonrakinde tabii ki de Brawl Stars'ın uçsuz, o söyleyemedim. Uçsuz bıçaksız efsane mi gerçek mi? Lord Denzel. <laughs> Lord Denzel kanalında vardı. Ondakileri göstereceğim. Senden çalmıyorum Lord Denzel, bu kanalı izlem izlemiyorsun biliyorum. Senden çalmıyorum sakın. Öyle bir şey yok. Sen, senin kanalına abone bile oldum. Çalmıyorum. <laughs> Konuşuyor, oyna oyna diyor ya.
Ya boş boş kutu açıyor ya. Gel bari oyun oynayalım ya.
Oha, o nasıl bir sesti? Eee diye ses çıkarttı Şeli.
Let's go get him.
Ah. <laughs> Yanağıma vurdum.
This ain't my first rodeo.
Piper alıp da geldi çocuk. Var ya, ben Alperen'e size bir tane söylediğim yalandan bahsedeceğim. Hava atmak için söylemiştim. Bana hava atıyordu çünkü. seksen elmas çekmiştim. Alperen de Jack'i çıkartmıştı. yedi yazmıştı ona. Jack ile Piper aynı an çıkmıştı o. Jack güncellemesiyle ücretsiz mega kutudan. Bana beş, beş mi altı yazmıştı ama aksesuar çıkmıştı. Onu Jack'i çıktı diye hava atıyordu bana. Sonra babamdan dedim ki baba Allah rızası için bana seksen taş çek dedim. Ah dondu. İşte çek dedim. Babam da tamam dedi, acil acil dedim. Sonra gittim o seksen elmaslık neydi? O neydi? Süper Ender'i aldım. Sonra Alperen dedim ki bana Jack'i çıktı diye.
Mega kutudan çıktı dedi.
Evet, <laughs> mega kutu açtı, ondan çık dedim. Sonra söyledim ama. Ama o da iki hafta bir hafta sonra falan da. Bir iki hafta.
Hayır. Ya sen niye sekizlik Rico'ya saldırıyorsun?
Yakından şöyle güzel vurduğu için olabilir. Bu arada ben şöyle on sekiz yaptım.
Oldu.
Let's go get him.
Shelly'yi normalde on beşti, sonra gaza gelip on sekiz yaptım.
Let's see what's buzzing. Be cool.
Önceki şeyim on altı yapmaktı önceki o. Ha, e, konuşamadım.
Şeyi. Lütfen.
İşte önce onu yapacaktım. on beş yap. on beşten on altıya çevirecektim. Sonra gaza geldim. Çok güzel oynanıyormuş dedim. Sonra on yedi yaptım. Dedim ki ko Shelly ko Shelly koltuğu geçsin dedim. on sekiz yaptım gaza gelip. Sonra dedim ki daha fazla kasamıyorum, yeter artık. Bağlantı bu arada iğrenç bağlantı. <laughs> Bağlantıyı neydi dövesim geliyor. Var ya, ben böyle bir şey keşfettim arkadaşlar. Şimdi videoyu izliyorsun ya. Video izliyorsun, çok fazla oluyor on dakikalar bile ama video çekerken zaman nasıl geçti anlamıyorsun ha. Çok güzel. Alper sen de bir kanal aç. Kendi hesabına. Abimin hesabında kanal var ama o videodan saklıyor artık, kendine utanıyor. Küçükken çektiği videodan. Bence sen saldırma. Oh.
Oha, orada nereden bir çıktı lan?
O çalıdaydı. O kanki arın yanıp sönüyor. Güzel atışını yap bakalım. Ana.
Geber.
Geber.
Aha geberdi.
Ana bu geliyor. Ana ben sıkıştım. Robot beni bırak. Allah rızası için beni bırak. Aa. Ah. Kendi yüzüme vurdum ve kendim de açtım.
Gel dostum maçı oynayalım.
Okey. Aa, dostluk maçında sana bu göstereceğim. Dostluk maçı kuruyorum hemen.
Ben güzel karakter oynayacağım.
Mağarası tek. Şş, kanka. Ben bu olan Nita'yı neydi birleştireceğim. Lord Ezel'den gördüm.
Hayır ya, öyle bir şey yok.
Ay ben birleştireceğim. Ne oluyor biliyor musun? O aksesuarı bu oluyor Nita'nın. Nita'nın ayısını koyuyorsun. Sonra aksesuara basıyorsun. Böyle aksesuarla. Normal aksesuar basıyorsun işte sen. Neydi? Nita'nın ayısı dönmeye başlıyor. Bin canı var Nita'nın ayısının. Dur önce bu alıyoruz hemen. Sen hazır ver, tamam mı? Yoksa ben kaçırabilirim o şeyi.
Dur dur dur.
Hadi çabuk ol. Çünkü sen hazır vereceksin ya, ben direkt girmem gerekiyor Nita'yı aldığım gibi.
Bir kere de ben öyle yapayım lan, bana ne?
Dur. Önce ben yapayım. Dur.
Bir şey deneyeceğim. Olmaz ki.
Yo ben bir keresinde yaptım onu. Oha ne oldu lan?
Ama Üç kişi kaldı.
Dur galiba yapamadım ben bunu. Ya ee yapamamışım. Ay yan yana oldu. Bu kutu da bu kutu benim. Bu kutu benim.
Seni fırlatırım ha.
Aa, pardon.
Ya vurma.
Ama sen bu kutu benim. Heh, aferin.
Seni fırlatırım ha.
Tamam fırlatsana bir.
Ya hayır ya boşuna kullanamam.
Ben Dynamite'la bug deneyeceğim. Bug değil aslında. Ne yapacağım biliyor musun? O kareyi açacağım.
Ne?
Ananı.
Ya biliyorum ben ne yapacağımı. Bir duvarı yıkacağım, içine gireceğim, yarım saat bekleyeceğim orada.
Evet birinci olma yolunda bekle.
<laughs> Ya öldü ya. <laughs> Spike yürü git.
Var ya. Neydi? sekiz bit'le sekiz bit alacağım. Sonra Penny hızlıca alıp gireceğim. Ne oluyor biliyor musun? Lord Enzel'de gördüm ne yapıyor biliyor musun? Böyle taret koyuyor. Orada o tarette sekiz bit'in ultisi oluyor. Hem büyüyor içinde hem de tek atıyor herkese. altı bin sekiz yüz vuruyor. altı bin sekiz yüz seksen bilmem kaç. seksen sekiz mi neydi?
Tamam ben de geliyorum bekle.
seksen dört. Hadi gel.
E, salak bot beşi öldürdü.
Dinamike alacağım. Dinamike. Dinamike.
Bekle ben bir tane karakter alacağım, içinden geçeceğim.
Bil, bil bebe. Ne alacağım?
Sana ne?
Samanya.
Ben sıkım sen ye. Tabii ki favori karakterimi alacağım.
Tabii ki de bir dolu. Benim karakterim ismim bir dolu. Bak. Reklam gibi olan reklam değil. Öyle bir tane çikolata var.
Favori karakterimi aldım.
Benim de favori çikolatamı aldım. <laughs> O çikolatayı çok seviyorum.
Hayır ya boş yapma.
Fıstıklı. Yam yam yam. Aa, birisi benim, birisi senin.
E Dynamite aldın, ne oldu şimdi?
Ya, yapacağım. Aa, şey almış.
Evet.
Aferin kız sana. Gı dedim yanlışlıkla. Çocuk sana. Ya. Var ya en sevdiğim şey kutuyu alırken yanına koyarsın ti o attığı şeyi Dynamite'ın ismini unuttum.
Ya git git.
İşte sonra ne oluyor biliyor musun? Ana ananı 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 anam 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 anam.
Sakin.
Ems bir sal ya. Ems bir bir sal. Bu deneyemeden salmıyor ya, yemin ederim çıldıracağım. Ha, on bir dakika yirmi altı saniye, on beş dakikaya kadar zamanım var. <laughs> YouTube kabul etmiyor fazlasını. Bir keresinde yirmi dört, yirmi dört dakika yaptım, kabul etmedi. Gıcık YouTube.
Ay.
yirmi dört dakika. Bir de otuz dakika. Bu nasıl T N T?
Lak lak lak. Allah belanı, öleceğim öleceğim öleceğim.
Lak lak lak. Dur. Ben çikolatamı açacağım.
Gel buraya.
<laughs> Alperen çikolata istiyor mu?
Geber. Hayır. Hayır istiyorum.
Tamam. iki tane var zaten içinde kocaman.
Hadi bir daha.
O zaman ben şimdi bu ben şimdi başka bir karakter alacağım.
Sayın sayın yavrum. Al bak. Bak bak bak.
Bak bak bak.
Bu senin, bu da benim. Ah karnım.
Ben sordum. Hadi ya.
Karnım acıdı.
Karnın niye acıdı?
E şey şöyle yaptın ya. Masaya <laughs> göbeğin çarptı.
Gene de.
Göbüşüyorum gitti.
Gene Dynamite var.
Ben göbekli biriyim. Alperen de göbekli biri. Alperen kaç kilosun?
Senin üç. <laughs>
Şey ben şu anda kilomu bilmiyorum.
Ya Zeynep bu kadar çabuk ölme ya.
Allahu Ekber. Başlayacağım şimdi namaz kılmaya ya.
Ben namaz kılıyorum ha.
Dynamite'le hep ölüyoruz.
Ben namaz kılıyorum ha cidden.
Biliyorum. Annem söyledi. Hem de beş beş günde, ay beş günde diyorum. Bir günde beş namaz vardır, hepsini kılıyor.
Kılıyorum tabii oğlum.
Ben kılmıyorum.
Hadi gaza ölüyorum.
Kılamıyorum ben.
Geliyorum.
Gel!
Gazın içinde aksesuar kullanıyor böyle. Ne mantığı var?
Ölürken ölürken kullan aksesuarını Lord Enzel denemiş ama olmamış hiçbir şey. Bu buga girecek demiş oyunu böyle seni oyundan atacak falan demiş. Yalanmış.
Ee, hadi bu, bu karakteri alalım.
Ne?
Boş ver. Şu karakteri aldım. Şu. Hayvan ya. Videoda yenmez daha.
Canım çekti. Bazıları kamerası var, kendini göstererek kola içiyorlardı, canım çekiyordu.
Laz zaten arada bir çay içiyor.
Ya evet.
Ya hayır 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 hayır.
<laughs> Ben ben pustum, ben pustum.
Rico yürü git. Sen zaten hep pus. Allah dur ne yaptım ya? Boş boşuna aksesuar kullandım. O benim
Ne?
yükümü çaldı.
Ya niye yükümü çalıyorsun, zaten sıfır yüküm.
<laughs> Ben de sıfır yüklüm.
De ikilik boy geliyor. Ay sıçtık.
Yürü git, yürü git, yürü git, yürü git, yürü git. Öldüm.
Belli oluyor. Ramazan tayfa izleyeceğim yemekte. <laughs> Biz Ramazan zaman Ramazan tayfayı seyrediyoruz. O üç kişi kaldı. Ben pusa pusa birinci olurum herhalde. <laughs>
Iiii.
Ne oldu?
Kulağım patladı.
<laughs> Arkadaşlar şu maçı yapayım. Kapatacağım videoyu. Beni istiyor ana. Emre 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 Emre. Şanslıda bak ben. Ben. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. <laughs> Ay Galatasaray şu anda olmaz kanki. Görüşürüz. Dur. Görüşürüz Bobby.